Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte 2014'te çıkan efsane olan El-Lick'ten bahsedeceğim. El-Lick kimdi, necidi, ne yapar? Şimdi videomuza geçelim. Bu videolarında gördüğümüz üzere El-Lick beyaz bir maskeye sahip. Böyle yeşil ve sarının karışımı bir kıyafet. Bir de mavi Bolo'nun videolarında çok kez gördürülmüştü. Kendisinin özellikleri S'di. Arkadaşlar özelliklerine geçelim. Bolo'nun videolarında Bolo'nun bilgisayarını kapatmıştı. Arkadaşlar Elli'nin diğer özelliği El_Lick böyle maske taktığı kişileri yönetiyor. Onları bir tür eli geçiriyor. Çok güçlü özellikleri bilinmiyor. Peki muhakkak dünyanıza geldiğinde El_Lick nasıl anlaşılır? Kendisi çok bilinmese de yeni bir efsane gibi gözükse de kendisi çok bir eski efsane. Yani eski bir efsane. Abi o zaman eski ise niye yeni diyorsun? Çünkü bu sıralar çıktı yani çok eski ama şimdi çıktı ortaya. Çok bilinmiyor. Gösterdiğim fotoğrafta gibi böyle bir haç göreceksiniz arkadaşlar. Onun diye işareti. Böyle haç görürseniz, hani bu iki haç gibi bir şey görürseniz muhakkak dünyanıza giymiş demek ki. Şimdi bana göre nasıl bir efsane olduğuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir anda gece oldu. Bana göre nasıl bir efsane? Bana göre çok yeni değil, çok eski de olmayan, niye bulamıyorum? Çok eski efsane değil. Kendisi çok yeni bir efsane yani arkadaşlar. Garip sesler geliyor. Arkadaşlar hemen sabah yapacağım. Kendisinin ne tür bir efsane olduğunu bilmiyorum. Ama çok güçlü olduğu belli. Hem bilgisayarı kapatabilen hem size ele geçiren. Ben Yakışıklı Foxy. Yorumlara Yakışıklı Foxy yazın. Bu serimize yeni çıkan efsaneleri araştıracağız. Minik Cihaz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. 30 abonede yeni video devamı gelecek. Pıkçı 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 pıkçı.
Abone olun yoksa size kafa atarım böyle. Kafa atarım. Abone ol çabuk. Abone olmazsan evine basıp seni 2020 10 2024'te kafanı ısırırım. Yoksa kafanı ısırıp yerim. O yüzden abone ol çabuk. Abone ol.